Merhaba arkadaşlar. Bugün vinç bu depreme dayanıksız binayı yıkacak. Biliyorsunuz ki depremler oluyor. Bütün vatandaşlarımız ağır hasar alıyor. Şimdilik oradan bizi izleyen herkese, yani deprem bölgesinden başınız sağ olsun, yani yaralılarınız varsa. Neyse biz hemen işimize dönelim. Şimdi buradaki gördüğünüz bu vinç bu binaya böyle çarpacak böyle. Bu dönecek böyle 360 derece. O sırada da kuleye çarpacak böyle. Çarpıp da 7, burada tam 7 tane şey var. 7. bölüme geldiğinde bu binanın böyle düşüp yıkılması gerek. Ondan sonra bir daha yavaşlıyor. 7'den. Şimdilik hemen başlıyoruz. Pardon, ip gitti de. Kırıldı. Gördüğünüz gibi depreme dayanıksız bina hemen yıkıldı. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşürüz. İyi günler.